Selam arkadaşlar. Bugün size bir oyun tanıtacağız. Ben Beren, arkadaşım da Burak. Oyunumuzun temeli eski çağlardan, orta çağlardan kalma, şu an olmayan imparatorluklar, devletler. En başında onlar hakkında bilgi verilecek ve oyunun kaynağı olan hız, güç ve yayıldığı alan. Hızı, diyelim ki hızda. Oyunun başlangıcının hızlı olduğunu düşünelim. Görünmüyor. Oyunun başlangıcının hızlı olduğunu düşünelim. Karşı kişi hızladı ve hızı 100 olan bir şey attı. Sizin eğer yüzünüz yoksa ve 99'u sayalım hadi. Karşı kişi sizin 99'unuzu alır. En çok kartı olan kazanır.
Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Şimdi ben size nasıl bu kartları nasıl yapılacağını anlatacağım.
Gördüm ya ben.
İlk önce bunun gibi bir A4 kağıdını dörde bölüyoruz. İlk önce böyle ikiye, sonra da böyle ikiye bölüyoruz. Bunları böldükten sonra bilgisayarda ilk önce bir tane kağıdı mı?
Toplam 20 tane var.
Evet. İstediğimiz devletin adını yazıyoruz. Bilgisayardan araştırma yapıyoruz. Buraya devletin armasını ya da bayrağını yapıştırıyoruz.
Bayrak.
Altında devletle ilgili kısa bir bilgi. Altında da 3 şeyden istediğiniz derecede yapabilirsiniz. Ya da bunun gibi gördüyseniz buradan kendi aynısını yapabilirsiniz. Bunun gibi 10 tane kart yapmanız gerekiyor. Ve diğer kartlar. Güç. Güç şöyle bir kart. Atıyorum. Arkadaşınızın gücü 90. 10 attıktan sonra bunu atarsanız gücü 90'dan 91 olur. Bunu nasıl yapacağınızı zaten bilgisayardan biliyorsunuzdur. Az önce gösterdiğim A4 kartını 4'e böldükten sonra da bunu yazıcıdan çıkartabilirsiniz.
Evet. Bu kartların toplamı 20 tanedir. Güç artı 1'i tabii ki dağıtmıyoruz. 10 tane arkadaşımız, 10 tane biz alıyoruz ve bir kağıdı kapalı şekilde hız diyerek, diyelim ki hız diyoruz ve şöyle atıp kapatıyoruz. Bizimkisi 90. Arkadaşımız atıyor. Arkadaşımızınki 99. Arkadaşımız kartlar açıldığında bizim kartımızı alıyor. Hiç kartı kalmayan kaybediyor. Ama bütün kartlarını karşı rakibinkini alan kazanıyor. Kaybetmek çok önemli değil. Bunu siz de biliyorsunuz. Sonuçta bir oyun. Sonrasında Altta bilgiyi verdik. Tamam, çok okumanız gerekli bir şey değil. Ama biz yine de verelim dedik, verdik.
Ve
Bilgilere göre hızı, gücü ve yayıldığı alanı doğru verilmiştir. Bakın isterseniz. Okunmuyor da yani. Şöyle görebilirseniz <laughs> aynen.
görebilirsiniz.
Bilgisayardan siz de aynılarını çıkartabilirsiniz internetten.
Evet arkadaşlar, bizden bu kadar. Ve eğer başka videolarımızı da izlemek istiyorsanız ya da yeni videolarımızı hemen görmek istiyorsanız aşağıdaki butona basarak abone olabilirsiniz.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Görüşürüz.
Hoşçakalın.